Merhaba arkadaşlar. Süper Kahramanlar ikinci bölümün filmine başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz şu anda. üç, iki, bir başladı. Arkadaşlar Arkadaşlar şu anda kötü birisi saldırıyor. Ben de ona saldıracağım şimdi. Salla salla. Devam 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 devam. Devam devam devam. Salla. Öl lan. Öl.
Cuma günü ekranlarınıza getirmiştik.
Birazdan bu ölür. Arkadaşlar ee, senaryomuz uzun olacak birazcık. İkinci bölüm bu.
Tutuklanan şehir eşkıyası.
Şu anda şunu yenmeye çalışıyorum. Aha, yendim. Arkadaşlar senaryomuz bu şekildeydi. Arkadaşlar şu anda Gökçen'i ben süper kahramana çevirdiğim arkadaşlar. Ve şimdi konfetimizi de patlatıyoruz. Konfet nerede? Heh, konfet burada. Ha ha ha. Konfet patlattık. Patlat patlat patlat. Patladı. Arkadaşlar bu arada şeyi yendim. Ee, şeyi kötü, kötü insanı yendim bu arada. Onu da kara kediye çevirdi. Şey, salladığım şey. Şimdi bu nereye kayboldu acaba? Bir onu bulacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu nereye gitti şu anda? Bakalım nereye gitti bu? Bakalım. Arkadaşlar ee, senaryomuz bu kadardı. Bugünkü videomuz buraya kadardı. İkinci bölümümüz bitmiş.